Evet arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Ee, babamla beraber şimdi malzeme almaya gidiyoruz. Takipte kalın.
Geri dönüşümden malzeme almaya.
Geri dönüşümden malzeme. Arada abilerimiz sağ olsun birkaç bir şey çıkmış bize göre. Şimdi gidiyoruz almaya. Babam da çok güzel sürüyor sağ olsun. <laughs>
Önümüzdeki motoru görmüyor musun?
Evet arkadaşlar, İzmir'de hava bayağı sıcak. Gördüğünüz üzere. Ter akıyor her yerimizden.
Yanıyor ortalık, yanıyor.
Evet. Şimdi malzeme almaya gidiyoruz. Bir on dakika on beş dakikamız var. Ee, aldıktan sonra depoya geçince videoya devam edeceğiz. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, aldık malzememizi. Şimdi depoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden sizlerleyiz. Aldığımız malzemeleri getirdik. Bir tane eski tip televizyonumuz var ama
Akıbeti belli değil mi? Takalım fişe.
yok, bu darbeyi yemiş zaten buradan.
Oo, bayağı darbe yemiş.
Aynen, darbeyi güzel yemiş bu.
Yeni mi oldu acaba ya? Koyarken.
Yok yok, koyarken ben fark ettim zaten.
Öyle mi?
Hı hı.
Ee, neyse zaten hurdaya gidecek.
Zaten aynen o fiyatı aldık zaten.
Bu da Accent marka.
Hani.
L E D T V.
Evet. Güzel.
Çalışır durumda. Sağlam.
Güzel. Ma- marka vermeyin neydi babam da.
Herhangi bir doğru söylüyorum. Ben niye marka veriyorum her seferinde anlamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şurada bir elektro gitarımız var.
Elektrik gitar.
Ama iç mekanizmayı almışlar. Telleri yok. Geri kalan kabası sağlam.
Kasa olarak çok temiz. Güzel.
Evet.
Xerox marka. Ha, gene yani takıntı devam ediyor.
Ay, babam <laughs> ma- marka takıntısı devam ediyor babamın.
Kusura bakmayın. Ağzıma biber süreceğim en sonunda. Yani bu şekilde alan kişi kasa olarak alacak. Yedek parça olarak satılır gene.
Aslında makinesini koysan çok temiz cihaz da.
Evet. Bunu mekanizmaya koymak mesela.
İçine tabii mekanizmayı koymak mesele.
Şurada bir şeyler var ama tabii bu yetmiyor.
O şey o aynen.
Evet. Asıl gövdenin içindeki mekanizma yok.
E tabii.
Ama pazarda satılır mı? Satılır. Para eder mi?
Satılır. Her türlü gider.
Eder.
Her türlü gider.
Her türlü para eder. Şimdi diğer malzemelere geçeyim.
Evet. Getir babam sen, ben de şöyle depoyu göstereyim. Evet arkadaşlar, geçen de gördüğünüz gibi üzerine eklemeye devam ediyoruz.
Bir tane şarjlı motor denk geldi buraya da.
Güzel.
altı volt şarjlı motor. Çalışır durumda.
Aman bir şeyleri devirmeyelim de. <laughs>
Evet.
Şurada mutfak malzemeleri geldi. Yeni olarak.
Aa bak bunları görmediydim ben.
İşte bunlara daha hiç bakmadım bile içinde ne var yok.
Bunlar da yeni gelmiş.
Onları da açacağım bugün.
Hmm, şimdi bakarız.
Evet.
Şey gelmiş. Araba ne bu?
Ha, araba kılıfları.
Araba kılıfları gelmiş.
Koltuk kılıfları.
Güzel.
Şimdi,
Şu monitör de yeni gelmiş sanki.
ha, bu monitör de yeni geldi. Şu şu. Şu.
E, üstteki evet. Üstteki.
Şu yeni geldi.
Evet yine bir marka ver.
Ya var ya.
<laughs> Bu güzelmiş ama.
Çok güzel. Şu var. Fan, vantilatör de yeni geldi. Ufak tefek masrafı var.
Üzmüşler biraz.
Bayağı üzmüşler ama onun doktoru benim.
Bayağı üzmüşler. E tabi.
Elden geçirdik mi güzel olur. Bu poşetimizde ne varmış? Göründüğü gibi mutfak malzemesi. Büyüklü küçüklü iki tane süzgeç.
Güzel.
Bayağı temiz, güzel. Bu neymiş? Vallahi bununla bir şeyler karıyorlarmış ama.
Bir yandan da cebinde kamu spotu veriyoruz baba. <laughs> Sigara içmek ölümcül akciğer kanserine neden olur diye.
Onu yok ediyoruz hemen.
<laughs>
Bu hamur karma şeyi galiba ya.
O neymiş ya?
Vallahi şurası yamulmuş mu? Bu böyle mi? Şekli mi böyle? Çözemedim ama. Hamur karıyorlar bunu manuel. Böyle koyup bir şeyler karıyorlarmış bunu. Bak şey montaj yerleri de var.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Bence bu tencereye sabitleniyor.
Evet.
Büyük kazanlara.
Evet. Bundan da manuel çeviriyorlarmış.
Kazana sabitleyip onu döndürüyorlar.
Burası yamulmuş büyük bir ihtimal ya da böyle. Yamulmuş gibi de durmuyor çünkü.
Öyle de olabilir.
Evet. Güzel bir şey. Bu da güzel bir şey. Bir tane cam tabağımız var.
Güzel. Allah Allah.
Çok değişik şeyler çıkıyor ya.
Bir değişik daha.
Allah Allah, şu. Şunun içi mi acaba?
Aa evet.
Tabii ya. Bu bunun içi.
Ama ne işe yarıyor?
Kızartma tarzı bir şey mi acaba?
Hmm,
Burada tutacağı var. Kazanın içine koyuyorlar böyle. Ha tabii ya. Lokma şeyi, pardon. Lokma şey olabilir mi bu?
bilmiyorum ki.
Çünkü kancalı bak.
Evet. Bilen arkadaşlar yoruma yazsın, biz çözemedik.
Evet bak şöyle kancalı. Benim tahminim öyle galiba ya. Bu da şununla ilgili bir şey. O.
Kızartmalık olabilir o. Yok. O.
Bunu o değil.
Gerçi bir şey diyeceğim. Onun şeyi bunun genişliğine uyuyor.
Evet evet. Bunlar böyle komple bir şeye benziyor ama şu kafamı karıştırdı.
Yok. Ama şu engel olur ya ona.
Acaba onu çıkardıktan sonra mı?
Bunu, bunu çıkart.
Tabii ya.
Ana çok fonksiyonlu bir şey.
Evet.
Ne ayak çözemedik ama.
Vallahi çözdüm. Diğer, diğer parçalar tık.
Bu böyle üç parça. Belki daha fazla parçası da vardır.
Bir tane krom küvet var.
Darbe yemiş ama.
Bir tane güzel bir süzgecimiz var.
Güzel bir temizlenecek.
Evet.
Aa, eski sefer tası.
Aha, sefer tası.
Üç, üçlü sefer tası.
Bak.
<laughs> Çok güzel bir şey.
<laughs> Çok iyi ya.
Güzel bir ürün.
Şu tarafa geçeyim mi babam? Buradan bayağı parlıyor da.
Geç geç. Ben geç. Dediğim gibi ki rahat durursun.
Şöyle. Allah, bir şeyleri devirmeden.
Şöyle devirmeden.
Hı, böyle daha güzel oldu.
Gayet güzel. Üçlü sefer tası. Ondan sonra bu tavalar çok kullanılmış, çok yıpranmış. Bunlar direkt alüminyum olarak hurdaya. Bu da aynı şekilde. Bu da bayağı bir yıpranmış.
Evet.
Üzmüşler bunları. Bunları sonra alüminyumla ayıracağız. Bu tava biraz daha temiz, düzgün. Bir silinip yıkanırsa kullanılır daha. Önde tükenmemiş. Oo, bu ne? Evet, canlı yayında
<laughs> Video kaydında ufak bir
ufak bir
ufak bir kazamız.
bu ne tenceresi bu, ne kapak şey ama çözemedim ben onu. Şunları şöyle düzgün bir yere alayım. Kendimizi garantiye alalım. Üstümüze başımıza yıkılmasın. Burası biraz fazla karışık. Böyle bir kek börek tepsisi var. O tepsiden bir tane daha var. Kapak mıdır? Kapak desem tutacak bir yeri yok. Üstü yok. Ciğer tavası mı desem olabilir. Değil mi?
Saç olabilir.
Saç olabilir. Ciğer tavası sacı olabilir.
Ya evet. Yağı altta biriktirmeli.
Evet.
Oy olsa da yesek.
Bu neymiş? Kötü bir şey çıktı.
Aha.
Aha bu ne ya?
Ne o?
Vallahi anlayamadım ama.
Aa, bir şey diyeceğim, o tüp.
Tüp. Değil mi tüpü bu?
Valla Airsoft silahların tüpüne benziyor ama hav- havalı tabancalar var ya.
Ya bayağı var ha. Şeyi de var bak burada.
Ana
Açacağı, yapıştırıcı var.
Allah Allah.
Değişik. Neyse bunu internetten bakacağız.
Şöyle gö- göster bakayım ya. Neymiş ya?
Bunu internetten bakacağız. Kate,
Arkadaşlar anlam veren bilen yorumlara yazsın.
Kate'i
Bir bakayım mı ne yazıyor mu bunda?
tam bir şeyler yazıyor.
Bir oku- okumaya çalışayım.
Ben al şunu, daha çok var içinde.
Şunu. Aa, karbondioksit şeyi bu, tamam.
Ne?
Karbondioksit veriyor. Dediğim gibi o tabancaların şeyi olması lazım.
Evet.
Veya şey ha- hava böyle basınçlı hava vermek için.
Burada daha da var bak.
Evet, şöyle gösterelim.
Daha birkaç tane daha var burada.
Güzel mutfak malzemeleri güzel.
Mutfak malzemeleri var.
Burayı toplam ne kadar almıştım baba?
Burayı toplamda altı yüze aldıydık.
altı yüz aldım. Gayet güzel.
Ama içinde farklı malzemeler de vardı.
Hmm.
Sadece bunlar değil ya.
Sadece bu poşet değil yani.
Değil değil.
Sefer tasımız önemli, onu koyalım.
Onu koyalım geri. Şunları da geri koyalım. Yerimizi düzenleyelim. Sonra bunları tekrardan temizlenip toparlanacak. Müşteriye hazır şekilde sunulacak.
Güzel.
Kullanılacak şekilde. Şunlar çok iyi. Mutfakların vazgeçilmezi süzgeçler. Genelde buradakiler hep mutfak araç gereçleri.
Evet, mutfak malzemesi ağırlıklı.
Evet.
İşte bir onu çözemedik işte, o nedir ne değildir. O oraya girmiş baba.
Nasıl girdi oraya şu an ya? Allah Allah. Git gir oraya desem gidip girmez de. Ama çıkardım. <laughs> Şu çok değişik bir şey ya.
Evet.
Çok farklı bir şey.
Gerçekten merak ettim. Video kaydından sonra bir bakacağım.
Bak şu, şunu böyle kazana mı sabitliyorlar? Bir şeyler kızartıyorlar herhalde bunda.
Büyük ihtimalle.
Evet. Şunları da atalım buraya.
Yeni aldığımız malzemelerdeki kova burası değil mi baba?
Evet. Yeni gelenler de bunlar.
Güzel.
Şimdi gelenler.
Şöyle bir e, kahve makinesi var.
Kahve makinesi. Bayağı bir kirli ve toz içinde.
Aynen. Bir şey istiyor tabii. Şöyle gösterelim.
Temizlik bakım.
Güzel. Bunun olması iyi. Aa bir dakika. İçinden yanmış mı?
Yok kahve ya. Kahveler dökülmüş.
Ha.
Yanma yok.
Şuradaki cam, cam şeyi yok.
Su. He, bu şey hem normal kahve pişirme hem filtre kahve.
Filtre kahve. Hem de filtre. Evet.
Bu cam önemli değil. Bu bulunuyor ya.
İkisi bir arada. <laughs> İkisi bir arada deyince de tabii.
Evet. Bunlar satılıyor. Bunlardan bir tane ayarlar denk gelir.
O kolay.
O kolay.
Şurada birkaç parça malzememiz daha var. Aa baba. Tersi çıktı.
Onun bir tane telsiz. Bir kahve makinesi daha var sanki.
Aa evet. Eski tip bir kahve makinesi daha çıktı.
Evet.
Bunun cezvesi yok ama cezvesi kolay bulunuyor bunun.
Bunların cezveleri sorun değil.
Bit, bit pazarında istemediğin kadar var.
Evet. Diğer esnaf arkadaşların sergisinde denk geliyor. Böyle eksikleri tamamlıyoruz. Haftaya sağlam vaziyette götürüp satıyoruz.
Evet, çünkü bu tek başına hani belki aynen yedek parça olarak kullanılır.
Yedek parça olarak.
Yoksa bardağını bulduğumuz zaman hani değerini de verebiliriz yine onu.
Evet. Evet. Tabii tabii. Bir tane kettle altı var.
Kettle attığı, kettle'ı çıkmadı ama.
Kettle yok.
Şurada da bir lamba standımız var.
Burada güzel bir lambamız var. Çok şahane. Masaya bağlantılı. Bayağı güzel. Değil mi?
Evet.
Sadece şuranın vidası çıkmış.
Şurası mengeneli mi?
Mengeneli.
İyi iyi.
Şuraya bir tane vida takılacak. Bir tane ampul test edildikten sonra pazara gidecek. Beşinci sahibi mi, altıncı sahibini, ikinci sahibini bulacak artık.
Evet.
Bu arada mengenem ayağa düştü.
Şöyle depodaki malzemelerimizi göstereyim sizlere.
E nereden çıktı?
Az önce çıkan telsiz. Şurada bakır telimiz mevcut. Şu arkalara doğru malzemelerimiz. Orada komple set akvaryum var. Akvaryum motoruna kadar.
Teraziler var.
Şöyle yakınlaştırayım sizlere. Evet, komple set akvaryum. Aha.
Ben takıyorum, o düşüyor. Tamam anladık. Tamam, tamir istiyorsun.
Tamam, o sa- satılacak belli oldu.
Sabit, sabitleyeceğiz onu da.
Durmaya niyeti yok.
Böyle koyalım. Evet, bugünlük bu kadar çıktı nasibimizde.
Evet arkadaşlar.
Geri dönüşümden gelen
Bugünkü aldığımız malzemeler bu kadar. Evet baba.
hafta içinde gelecek olan malzemelerle tekrardan çekimleri yapıp sizlere sunacağız inşallah.
E- Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar için ve bu serinin devamı için beğenip abone olmayı ve eş, eşle dostla paylaşmayı unutmayın.
Takipte kalmayı unutmayın.
Herkese iyi seyirler, hayırlı işler.
Hayırlı işler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.